P Y D halihazırda kontrol ettiği Afrin ve Kobani'yi birleştirmek için Rus şemsiyesi altında iki yönden harekete geçti. P Y D beş gündür Rus savaş uçaklarının desteğiyle Suriye'nin kuzeyindeki Azez Cerablus hattında ilerlemeye çalışıyor. Söz konusu bölge Türkiye ve Amerika'nın IŞİD'den arındırmayı planladığı güvenli bölge olarak biliniyor. Putin yirmi üç Ekim'de P Y D ile Esad rejimi güçlerinin birleşmesi gerektiğini söyleyerek örgüte Suriye'deki iç savaşa rejim safında devam etme çağrısı yapmıştı. Konuyla ilgili bir de harita vardı.
Bakayım.
Şu bölgede.
O bölgede çatışma var. Yani P K K'nın denize ulaşma, Akdeniz'e ulaşması için uğraşıyorlar. Amerika'da seyrediyor. Fransa'da seyrediyor. IŞİD bin kişi farz edelim şehit ettiyse P K K yüz bin kişi şehit etmiş terör örgütü. Bunlar teröre karşı değil, bunlar Müslümana karşı. Bak P K K Müslümanlığa karşı diye hem Rusya hem Amerika hem Fransa derin devletleri destekliyor. Yani bu çok anormal bir durum. Yani terörist olması önemli görmüyor. Fransa teröristi Cumhurbaşkanlığı sarayına çağırıyor. Mecliste konuşma yaptırıyorlar teröriste. Teröriste silah veriyorlar. Yüz binin üstünde insanımızı şehit etti P K K. Komünist Stalinist olduğu için onları terörist olarak görmüyorlar. Müslüman olan terörist olarak görüyorlar. Bunların derdi terörist aramak değil. IŞİD'in en az yüz misli cinayeti vardır P K K'nın. Hiç önemli görmüyorlar. Ve bütün güçleriyle Fransa, İngiltere, Amerika, Rusya P K K'yı destekliyor. Sırf Allahsız, kitapsız, dinsiz, imansız diye. Ve Müslüman düşmanı diyor. Müslümanlar da daha hala uyuyor. Daha hala bakan da ne diyor? Bu bir parti diyor nihayetinde. P Y D'ye. Yani P K K ile alakası yok diyor. Hatta karşılar diyor. Ya Öcalan'ın emrinde Stalinist bir örgüt. Nasıl terör örgütü olmaz yani?